Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Steam'de ücretsiz olan bir oyun oynuyoruz. Blockade. Ee, online bir oyun, küplerden oluşuyor. Aynı Minecraft gibi. Bir savaş oyunu arkadaşlar. Ee, hemen başlayacağım. Ee, normal battle olsun ya. Şöyle otuz kişiye gireyim. Level sistemi var arkadaşlar. Level atladıkça yeni silahlar açılıyor. Ben şu an sekiz levelim. Adam öldürdükçe de level atlıyoruz. Oo, bütün takımlar full. Assault oldu. E'ye basıp silah falan seçebiliyoruz. Şöyle seçeyim. Şunu da şöyle seçeyim. Evet. Evet, birini aldım mesela. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Sesi kontrol ettim. Oyunun sesi kısılmıyor. Ondan fazla yapabileceğim bir şey yok. Level atladıkça size şu sağda gördüğünüz T N T, bomba ve, e, şeyden veriyor. E, bozuk adam. Q'ya basıp onları alabiliyoruz. Mesela bozuka bir daha Q'ya basarsam, e, T N T geliyor. E, ses için fazla yapabileceğim bir şey yok. Şu sol üstte haritada gördüğünüz sarı nokta benim. Evet, onu da aldım. E, oyun Ace of Spades gibi. Yine inşa edebiliyoruz bir şeyler. Kaçırdım. Bak yine kaçırdım. Az siktir. Sniper yedim. Güzel vurdu. dokuz levelde güzel bir silah açılacak. Eğer isterseniz daha çok videosunu çekebilirim. Şöyle bire basarsanız gördüğünüz gibi işte şey koyabiliyoruz. iki ile bunları kazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi onunla uğraşmayacağım. Haritada sarı kişi biziz. Şu işte yeşil çarpılar, kırmızı çarpılar falan da düşmanların bölgesi. Sonra burada sanırsam biraz lag var, geri atıyor. Aşağımızda birileri bir yer kazıyor ama onu bulmak zor olduğu için onunla da uğraşmayacağım. Kimse göremiyorum şu an. Harita bayağı büyükmüş. Evet. Oyuna bayağı alıştım ben ama. Ah, onu aldım ama öldüm. Aynı adam mı öldürdü? Aynı.
Şu silahı da göstereyim. Şöyle nişangahı. Adam görürsek tarayan bir tekne bu arkadaşlar. Adam göremiyorum yalnız. Birileri kazıyor bir yerleri ama büyük ihtimal aşağıdan bir keşiş kazıyorlar. Evet, birisi mesela kazmış böyle. Şu an neredeyiz? Sarıların bölgesindeyiz ya da yeşillerin. Duramadım fazla. Ölmedi. Çok zor öldürdüm be. Şimdi burada doğacak o. İlk doğduğumuzda bir süre spawn oluyor. Ah be. Ee, beşe yine level atlayarak aldığınız bir şey. Bununla can doldurabiliyorsunuz kendinize. Tabii, e, bir sayısı var. Level atladığınızda geliyor. Dediğim gibi level at, e, adam öldürerek level atlıyoruz. Bu map bayağı bir büyükmüş. Şöyle biraz ortalara doğru gidelim bakalım. Oyunda satılan çoğu item, e, paralı arkadaşlar. Oyunda yani oyun parası diye bir şey yok. Gerçek parayla satın alıyorsunuz. Ama hani level atlayarak da itemler geliyor. Tabii bir süre sonra daha zor level atlıyorsunuz falan. Orada biri daha var. altmış canım var şu an. Tamamdır. Şöyle çıkalım bakalım. Adamlar yer yapmış buraya. Yeşiller yapmış. Bu ne lan, çık çık bitmiyor. Lan tam döndüm o tarafa. Bir ilk bakış videosu olacak bu arkadaşlar. Steam'de ücretsiz, siz de indirip, e, oynayabilirsiniz. Bakalım nerede var adam.
Ulan o vurmadı bizi, başka adamlar vurdu. Mesela şu gördüğünüz adam, e, M dört almış. Büyük ihtimal parayla almıştır. Onun satıldığını sanmıyorum. Parayla kendinize zırh falan da alabiliyorsunuz gerçek parayla. Yani daha zor ölüyorsunuz. Fiyatları ucuz olsa da hani ben böyle bir oyuna para yatırmam. Bunu yatıracağıma C S G O'ya yatırırım daha iyi. Evet, adam bakalım. Tamamdır. Adam sizi göremiyor öldürdüğünüzde arkadaşlar. Ondan böyle pusarsanız güzel olur. Bakayım o. Yok. Tamam, o değil. Solundan biri kırdı ama bakmadım oraya. Yani kırdığını gördüm. Bir sniper deneyelim. Pompalım var göründü. Şu an ilk oyuna başladığımızda verilen sniper bu. Kafadan tek atıyor. Tabii diğer sniperlar daha güçlü. Level atladıkça dediğim gibi açıyoruz. Güzel oyun yani. Ben sevdim. Bayağıdır da oynuyorum. Hele böyle küp tarzı oyunları seviyorsanız tam size göre bir oyun. Ben Ace of Spades'i seviyordum ama alamamıştım. Yani onun eksikliğini bununla gideriyorum diyebilirim. Bizim adam buraya bir şey yapıyor. Burası mavilerin mi? Aynen. Gördüğünüz gibi kafadan tek attı. Tamamdır. Güzel. Hemen şuraya cam basayım. Evet, gördüğünüz gibi yüzledim canını. Evet. Birini aldım mesela. Bir elde bir kere bozuk atabiliyoruz. Kaçırdık o arkadaş. Çok güzel. Güzel adam aldım ya.
Ulan be. İyi adam aldık ya. yirmi bir adam almışız. Başa geçtik hemen. Ee, nereye gideceğiz? Şöyle bir gidelim. Yine yeşillere baskın yapalım. Ben onu aldım ama. Ondaki silah da iyiymiş. Ne oluyor lan? Bir de pompalı deneyelim öldükten sonra. Ondan sonra da videoyu bitireyim. Zaten ilk bakış videosu çok fazla uzun olmasın. Onu da vurdum be. Evet, biri daha gitti. O da gitti. O da gitti be. Akıyoruz resmen. Tüh. Evet, bir de pompalıyı deneyelim. Şöyle. Pek kullanmadım pompalı. Bakalım nasıl oynayacağım pompalıyla. Uzaktaki adama bununla sıkıyorum. Gördüğünüz gibi uzaktakini tutturamıyorum. Ne oluyor lan? Tamam, güzel. Evet. Kim sıkıyor lan? Evet. Vuramıyorsunuz pompalıyla gördüğünüz gibi, anca adam dibinizde olması lazım. Güzel öldürdüm be.
Abi pompalı çok kötü ya. Hop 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 hop. Evet, kullanma hakkımız bitti. Hay ben seni. Güzel. Şu anda iyi gidiyoruz ya. Bir de şöyle bir. Evet. Evet arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, daha fazla bu oyunun veya başka ilk bakış videolarını gelmesini istiyorsanız, e, beğenip yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.